Para yok. Acık aç. Düşün yumurta kaç para olmuş biliyor musun? 45 lira. Yumurta bile almadık. Alamayız. Ha böyle. Bir sürü külfet, bunu nasıl idare edeceğiz bir hafta? Ya diler dolar dolar. Dolar çıkmış ne, düşmüş ne? Bize ne, dolarımız mı var? Biz dolarla çalışmıyoruz ki. Bugün ekmek parasını bulsak ona şükrederiz. Ha böyle geziyorum ha. Para yok ki diş yaptırayım. Ah. Utanıyorum ki konuşayım.
Bizde yine ucuz yani. Marketler gibi yüksek fiyata satmak istemiyoruz. Müşteri alsın diye. Hani müşterisine göre. Mesela şunu tane 4 liraysa biz yine 4 lira vermeye razıyız yani. Hani haldeki parayı biz alıp da hani milletin şeyine göre bakıyoruz yani. Müşterisine göre. Marketlerde 10 liradır bu. 5 lira satarlar bunu.
Dolarla marketin pazarın ne ilgisi var ya?
Bu millet ne yapacak ben bilmiyorum ki.
Şaştım kurudum. Çocuk beziyle ne ilgisi var? Elmayla ne ilgisi var? Kıvırcıkla ne ilgisi var? Ben bunu şaştım. Yalan doları bahsetmişler.
Dolar, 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 dolar.
Dolar düştü. Niye sebzeler düşmedi? Yok, hiç de etkisini görmedik. Daha çok bu hafta 500 kuruş da koymuşlar üstlerine. Yok yok o kızım, herkes yalan söylüyor. Yok öyle bir şey yok. Ha. Bak şuna bak. 7 milyon 5 milyon. 7 milyon olur mu? Önceden 2,5 alıyordum yavrum. 2,5 alıyordum. Nerede? Yok. Yok. Satan da haklı, alan da haklı. Baştakilerin düşünmesi lazım. 10 milyar 20 milyar para alanlar değil. 3 milyarla 2 milyarla geçinenler düşünmesi lazım. Nerede? Onun karnı tok. Onun karnı tok.
Şu an saat 7'ye geliyor. Akşam saati.
Komşuya çocuğumu bıraktım, bilerek geldim yavrum.
Peki neden daha mı uygun?
Evet, daha uygun oluyor. Gündüz bunu gelseydin 10 milyondu bu. Şimdi oldu 5 milyon. Anladın kızım? Ya.
Bizde şöyle bir şey var.
Ay.
Karnabaharı ben bak bunu herkes kilo satar 5 lira. Biz böyle satıyoruz 7 lira bak. Geldiği kilo da burada bak belli 2 kilodan fazladır yani. Hani 2 kilo gelir 7 lira. Kilosu 3,5'a gelmiş oluyor böyle. O da 5 lira satıyor. O da bir kilodan fazladır yani o da.
Burası 12 idi, 13'tü, 7'ye düştü. Burası da 10'du, 5'e düştü.
O 3 lira.
Öyle yavrum öyle.
Gerçekten, gerçekten ben o kadar şaşıyorum ki halkı böyle rencide etmeye kimsenin hakkı yok. Dolar, yumurta neden böyle dolar yüksel?
Yumurta 2 gün önce 40 lira.
Dolarla ne alakası var?
Şimdi de 45 milyon.
Dolarla ne alakası var?
Ne alakası var? Ha, indi millet.
Evet, dolar indi.
Yansıdı mı? Fiyatlara yansıdı
Fiyatlara çok yansıdı.
Yansıması lazım. Daha birkaç gün var. Hemen birden bugün olmaz da.
Yansımaması gerekiyor. Bazı insanlar var şu anda akşam ekmeğini bulamıyor. Onları da düşünmeleri gerekiyordur. Bazıları var şu anda akşam ekmeğini gerçekten bulamıyor. Çok zor. Ben şu an kendim çok zor durumdayım. Yeminle kiramı daha ödeyememişim. Doğalgazımı kesmişler, suyumu kesmişler. Evimde çocuklarım mağdur. Nereye gidiyorsan iki tane kızım var, bakamıyorum. Her yere gidiyorlar, diyorlar dolar dolar dolar, hiçbir alakası yok. Onlar sadece kendileri fiyatları yükseltiyorlar. İçeride diyorlar biz fiyatları değiş, etiketleri değiş. Ne alakası? Dolar yükselmiş. Erdoğan eğer milleti düşünüyorsa biraz da fiyatları indirecek. Nereye gidiyorsan dolar yüksel. Dolarla hiçbir alakası yok ki. Onlar kendiliğinden fiyatları yükseltiyorlar sadece. Milleti mağdur ediyorlar. Ne gerek var ki bunlara? Ama hakkımızı helal etmiyoruz. Bunu da bilsinler.
Bize sadece poşet vurdu. Bunun kilosu 35 lira olmuş. Bize en büyük sıkıntı yapan bu.
Ya biz hiçbir şey alamıyoruz valla. Pırasa alsak ıspanak alamıyoruz. Ispanak alsak pırasa alamıyoruz. Yani doları düşürüp de milleti kandırmanın bir anlamı yok. Önemli olan bunları indirsin ya. Halkımız acından ölüyor, yazık insanlarımıza. Bunu her şeyin doğrusunu konuşalım.
Pazarcıyım. Ben bunu 5 sene önce de 3 liraya satıyordum.
Ya bu 3 lira ama sen şimdi akşam pazarı yapmışsındır ya.
Allah Allah. Ben bundan bahsediyorum.
Akşam pazarıdır bu yani. Lütfen bu böyle bakmayın, akşam şeysi değil ya. İnan ki
Bu saatte şu anda saat 7.
Yani 3 liraya pahalı derseniz tamam o zaman bunlar bedavadan gelecek.
mecburen bu saatte çıkmak istiyoruz tabii, yoksa ben bu saatte niye çıkayım yani?
Neden bu saatte daha mı uygun oluyor?
Uygun işte, biraz düşürüyorlar diye çıkıyor. Bu halkımız neden bu kadar kalabalık? Bu saatte ucuzluyor diye yani. Yoksa bunlar hepsi 5 lira, 7 lira, 10 lira yani, alamıyoruz inan ki yani. Bu saatte çıktık anca biraz indirim olmuş yani. Yoksa bu halk hepsi kan ağlıyor, aç, susuz. Korkusundan gelmiyorlar karşımıza. Hiç kimseden de korkacağım yok kardeşim. Ben zaten eğer açsam açım yani. Bu yani öyle.
Pazarlara yansımadı daha.
Nasıl ya? Hep yansımış. Ben 10 liradan aşağı bir şey görmüyorum. Ben sabah geldim, gerçekten sabah geldim. Her şey 7 lira, 8 lira, 10 lira. Bir daha geri eve gittim. Şimdi bu saatte geldim. Şimdi bu saatte geldim. Bütün herkese uzatın. Millet hep kaçıyor aslında. Pahalı, her şey pahalı.
Gidişatımız iyi değil. Cumhurbaşkanı'na buradan sesleniyorum, biraz yardımcı olsun halkına. Yani asgari ücret geçinmek kolay değil. Kiralar başına almış gidiyor. 2 milyar kira veriyorum. 1 milyar faturalar. 2 tane çocuğum okula gidiyor. Elde kalıyor 500 milyon. Nasıl geçineceğim 500 milyona? Pazara mı gideyim? Hastaneye mi gideyim? İlaç mı alayım? Ne yapayım? Kolaysa kendileri baksınlar o zaman. Kolay mı? Şu kadar şey aldım 60 lira. 60 lira şu kadar. 60 lira şu kadar şey.
Yani ucuzlayacak. Bekleyin, ucuzlayacak. Hadi iyi akşamlar.
Emekli parasına nasıl geçineceğim? Bak bu saatte çıkıyoruz. Öyle olsa herkes gibi erken gideriz. Hani memnun olsak. Alırız. Ne memnun olacağız kızım ya?
Peki dolar düştü, fiyatlara yansıdı mı?
Hayır. Dolarla mı geliyor Türkiye'den bunlar? Dolarla mı alınıyor? Dolar bahane. Bunlar dolarla mı alınıyor? Kendi ürettiğimiz ürünler. Yani yapacak bir şey yok. Fırsat, herkesin eline geçmiş bir fırsat, değerlendiriyor herkes işte. Nasıl soyacağını, vatandaşı nasıl soyacağız diye uğraşıyorlar.
Ne aldınız peki?
Hiçbir şey almadım. Bak arabama. Bak bir elma aldım, bir de portakal aldım. Başka hiçbir şey almadım. Ha.
Kaç para verdiniz?
Kaç para verdim? 20 lira. He. Öyle. Başka bir şey almadım. Bak bomboş. Hani. Bak bomboş, gördün mü? Daha bir şey almadım. Çünkü alınacak gibi değil ki. Güç yetmiyor yani. Emekli maaşına nasıl geçineceksin? Faturalara yetişemiyorsun bir kere.
Hani geçen gün bir kızla konuşuyor, diyor ki ben 60 lirayla pazara gittim diyor, hiçbir şey alamadım. Ve ben hani biz var olduğumuz halde 200-300'e geldiğimize göre mesela biz memnun değiliz. Onları halini düşününce ne yazık ki yani ben çok üzülüyorum şahsen. Yani günümüzde sağlıklı beslenmek diyorlar sürekli ama insanlar beslenemiyor, yetersiz besleniyorlar ne yazık ki. Ekmek almış başını gidiyor insanlar, yoksulluk, ondan sonra şu anda düşünün bir ekmek 3 TL yapmışlar. Hani insana nasıl geçinsin? Yani ben şahsen kendilerine söylüyorum. Hani şu anda başımızdaki bizi yöneten insanlara soruyorum. Bu şartlarda acaba kendileri geçinebilirler mi diye düşünüyorum. Hani şu anda Allah vicdan versin diyorum. Yani asgari ücret 4000 lira diyorlar. <clears throat> Şu anda Türkiye'deki mesela diyelim ki bir memur ne kadar maaş alıyor? 5000 TL. 5000 TL ile acaba insanlar nasıl geçinebiliyorlar? Bir düşünsünler. Memur adam ya. Yıllarını veriyor, okuyor. 5000 TL'ye çalışıyor adam. Öğretmen nasıl geçinsin ya? 4 çocuğu var. 4 çocuk diyor, teşvik ediyorlar. 4 çocuk yapın. Bu adam 5000 TL alıyor. Nasıl geçinsin mesela? 4 çocuklar nasıl geçinsin? Şu anda kiralar aldı başını gidiyor. En yaşanabilmesi için mesela bir ev 2000 liradan aşağı değil. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu insanlık mı? Gelsinler 5000 lirayla gelsinler geçinsinler.
Nasıl geçinecek? Ya bir memur adam, memur. Memur 5000 lira alıyor. Burada nasıl geçinsin İstanbul'da? Ha benim abim mesela öğretmendir. Adam geçinemiyor. Eşi çalışmak zorunda kalıyor. Şu anda yeğenim annemin yanında bakılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Annesiz babasız daha çocuk 4 yaşında ya. Vicdanları, yani kendi vicdanlarını sorgulasınlar. Yani gelsinler bu 5000 lira 6000 lirayla kendileri geçinsinler. Bu yöneticiler acaba hiç mi Hazreti Ömer'in hayatını okumadılar? Hiç mi okumadılar? Başını koydukları zaman, yastığa koydukları zaman acaba rahatlar mı? Vicdanları rahat mı? Lütfen sorgulasınlar kendilerini. Gelsinler 6 bin liraya kendileri geçinsinler. Sonra insanlara tasarruflu olun desinler. Adam alıyor bilmem kaç para bir tane mont giyiyor, bir tane çanta alıyor takıyor. Ama insanlara gelince ya valla diyor siz şükredin. Neden? Biraz da siz şükredin. Biraz da siz verin insanlara ya. Yani ben...
Parası olan, deposunda malı olan dörde katladı. Ama fakir olan bitti. Parası olmayan yok. Ne yapacak?
Parası olan değil. Bu yönetimin suçu, bu insanın, halkın suçu değil. Yönetim buna el koyacak. Yönetim halkını düşünmezse halk niye düşünsün kardeşim? He?
Onun için insanlar geçinemiyor ki.
Yani Allah
Evet. Yani nasıl geçineceğiz bilmiyorum. Pazara bu saatlerde geliyoruz ki bir şeyleri uygun ucuza alabilelim diye. Yani kiralar uçtu. Kimse kimsenin halini anlamıyor. Ama devlet büyüklerimiz maalesef siz şükretmeyi bilin, azınla yetinmeyi bilin diyorlar. Allah ıslah etsin öyle insanları, ne diyelim. Allah havale olsunlar.
Siz peki fiyatlardan memnun musunuz bir ev hanımı olarak? Alabiliyor musunuz istediğiniz her şeyi?
Vallahi alamıyoruz bak. Alımda bir şey yok ha. Pahalı her şey.
Ne kadar roka?
Allah yardımcı olsun, ne diyeceğiz? Yani bunlar da haklı bir yerde. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız?
Akşam saatini bilerek mi seçiyorsunuz bu saatte?
Bu saate geç gelip biz de uygun alırız ama yine aynı yani. Bir değişik bir şey yok. Ne yapacağız? Allah yardımcı olsun herkese.
Çok pahalı. Her zaman 50 lirayla geldiğimizde bir çanta doldurup gidiyoruz. Şimdi aha 50 lira. 3 kilo mandalina, bir tane kıvırcık, 1 kilo da şey, portakal.
Sorma, hiç memnun değiliz. Daha nesini sorayım?
Peki ne aldınız?
Mandalina aldım, bu iyi. Bu normal ama salatalık 13 lira. Salatalık yiyeceğime mandalina alırım dedim. Alamıyoruz yani. İstediğimizi alamıyoruz. Ucuz ne varsa onu alıyoruz.